Hani
Gece tutuyor.
Hanımefendi.
Ana arkamızdaymış bunlar. Aa, siz nereden?
Şuraya BİM'e bakayım dedim. He, BİM'e baktık.
Bir şey mi düşürdüm?
Evet, buraya yakın
BİM
Bir şey mi
bizim.
açılmış.
düşürdüm acaba dedim.
BİM açılmış baksana.
Yenge buraya bir açıldı.
Ana.
Ne güzel bak.
O kadar yakın ki bana bir şey lazım oldu muydu gidiyorum oraya.
Ay çok iyi olmuş. He.
İler biraz ileride şok açıldı, Migros açıldı.
Aa süper.
Anam süper. Migros da var.
Ha.
Ana Migros.
Ha. Ufak ama.
Olsun.
Olsun yetiyor yeter.
İleride mi? Bu ne?
Gelirken isterseniz öyle.
He bakarız.
Öyle biraz ilerisinde.
Davulcuya bakıyorduk biz de.
He seni karşıladı davulcu.
Ya.
<laughs>
Kasa yıkılmış.
Buraya bütün anaokullarını toplayacaklarmış.
İçimiz gitti.
Anaokulunu.
Anaokulu.
Kaç tane varsa hepsi burada olacak. İlk önce İmam Hatip yapacaklar.
Yazık olmuş.
Bütün anaokullarını buraya toplayacaklar.
Migros saati yapılıyor.
Burası yıkılmış.
Nesi var? Şu ayaklar bile var.
Gel.
Buradan mı çıkacağız? Böyle gidelim.
Yazın var da yine pazar günleri falan geliyor.
Ay ne güzel koktu yine. Oh.
A101.
Her yerde diziliyorlar.
Yarın pazar. Yarın pazarı var buranın.
Değil mi çektim buraları? Bugün ne güzel.
Ufuk'un manavcısı burası.
Bak benim anacığım burası. Çok güzel yıkadı burası.
Şey yengemin aldığı domates de çok güzel. Domatesi pazardan mı aldınız? Ha, çok güzel.
Pazardan aldım bunları. Ha.
Şey kokulu.
Ki iyiymiş hakikaten ha.
Hmm.
Şimdi çayı yapıyorlar. Bak sel olduktan sonra şey oldu ya.
He.
Kaç?
250, 270, 300.
150
Tamam da.
Bununla da yapabilirsin.
Aa.
Börek yapabilirsin.
Evet. İnebolu'nun meşhur fırını.
Kolay gelsin.
Simit al. Susamlı mı susam?
Susamlı.
Susamlı 5 tane.
Abla iki tane var şu anda susamlı.
Ha. O zaman üçü şey olsun, ikisini onu ver.
Ne zaman çıkar susamlı?
Yarım saat.
Yarım saat.
Ben de Ne? Susamlı daha var.
Bilmiyorum herhalde.
Susamlıdan yok.
Toplam 42,5 oluyor.
Susamlı yoksa susamsız almıyorum o zaman
İki tane varmış.
İstanbul var mı?
ya. Ben susamsız sevmiyorum.
Aldı bile. Üç tane susam.
Pide her gün pide yapılıyor mu?
Abla bir gün önceden
Susamsız sevmiyorum ben ya.
Bak bir şey söyle dur.
Ha. Pazar günleri yapılıyor mu?
Yapıyoruz abla. Pazar günü saat 7.30 gibi başlıyoruz.
Haber vermek istemiyorum.
12'de bitiyor abla pazar günü.
Kaçta başlıyorsun?
Hep pazar günleri mi?
7'de 7.30 gibi başlıyoruz abla.
7'de. He.
12.30'da bitiyor.
12.
12'de bitiyor.
Tamam.
Önceden söylemek mi gerekiyor?
Pazar günü de sıkıntı yok. Sıra usulü geliyor abla. Malzemesini getiriyorsun. Sıraya giriyorsun. Ne zaman sıra size gelirse o zaman yapıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Şimdi hafta içi onları sipariş üzerine mi yapıyorsunuz?
Ha, hafta sonu oluyormuş.
Onlar sipariş mi şu anda?
Bunlar sipariş abla. Başlasın hani
Yok hafta içi diyor anne.
Tamam biz getirsek şimdi yarın falan olur mu?
Abla yarın maalesef pazartesi, çarşamba, perşembe günleri yapıyoruz.
Ne zaman? Bir daha söyle.
He.
Pazartesi.
Pazartesi, Çarşamba, Perşembe.
Ha, çarşamba, perşembe.
Saat 9'da getirdiğiniz vakit, malzemeyi 9'da getirdiğiniz vakit 9'da saat 11 arasında bir boşluğumuz oluşuyor. O saatte yapabiliriz.
9 ile 11 arası.
9-11 arası.
Evet.
Telefon etmemize gerek var mı?
Malzemeyi erken bırakmanız lazım abla.
He, onu bırakırız.
9'da kesin burada olması lazım aynen.
He, tamam.
Teşekkür ederim.
Kaçta açılıyordu? 7?
Sağ olun.
7.30'da.
7.30'da.
Evet. Tarihi simitimizi de aldık.
Şöyle yapacağım. Gel gel. Şimdi oraya geç.
Bu Kastamonu'nun meşhur simidi. Susamsız tel simit derler. Bu da normal simidi. Evet, simitimizi aldık ve gidiyoruz çay içmeye. Hadi bakalım çay içmeye. O çaysız olmaz. Çaysız olmaz simit.
Hadi başka türlü. Perşembe yapmayalım mı hayat? Pazar günü kaç sorun yok dedi değil mi?
İstiklal Madalya tek ilçe.
Onda yok.
Ona yok. Ona yok.
Tek ilçe.
Evet, İnebolu İstiklal Madalyalı tek ilçe.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Zaten böyle oturabilirsiniz beyefendi. Tebrik ederim.
Aa, anne.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Hoş bulduk.
İyiyim hamdolsun. Sizler de iyisiniz. Gözün aydın. Senden de olur.
Konuştuk seninle ya. Yeni evlendiğim zaman.
Dayımın gelini kız.
Unuttun mu?
Oğlum maşallah.
Okul.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Sizler de iyisiniz.
Çok şükür.
Geldik de böyle bir dolaşalım dedik. Hadi bir çay içelim, kahve içelim.
İyi yaptınız.
Sağ olun.
Üşümezseniz var şurası ama biraz Sen gele gel haber ver.
Yansın geceler sonumuzda. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun yansın geceler, vaktimiz varken.
Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.